Para koleksiyonu sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere Çin'e ait 5 Jiao'nun özellikleri ve değeri hakkında bilgi vereceğim. Tanıtıma geçmeden önce sizlere Çin hakkında kısa bir bilgi vereyim. Çin, Asya kıtasında yer almaktadır. Başkenti Beijing'tir. Öncelikle paranın kondisyonunu beraber inceleyelim. Elimde görmüş olduğunuz para çil kondisyondadır. Hiçbir kırışıklık ve kat izi yoktur. Kondisyonun daha net anlaşılması için yandan güçlü bir ışık tutmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi paranın üzerinde hiçbir kırışıklık, kırık ve kat izi yoktur. Arka tarafını da bir kontrol edelim. Evet, sizler de paranın kondisyonunun daha net anlaşılması için güçlü bir ışık tutarak paralarınıza bakabilirsiniz. Para 1980 tarihlidir. Paranın eni 58 mm, boyu ise 125 mm'dir. Paranın ön yüzünde alt tarafta, evet şöyle göstereyim, seri numarası yer alıyor. Solda ise Miao ve Zhuang uyruklarını temsil eden etnik giysili iki kız yer alıyor. Üst tarafta ise Çin Halk Bankası yazmaktadır. Evet, paranın arka tarafında ise Çin'in, evet şöyle göstereyim sizlere. Arka tarafta Çin'in milli amblemi yer alıyor. Çin milli amblemi kızıl renkli bir yuvarlak içinde Mao Zedong'un 1949'da Çin'in kuruluşunu ilan ettiği yasak şehrin ön kapısını oluşturan Tiananmen kapısının sembolünü içermektedir. Bu sembolün üstünde ulusal bayraktaki 5 yıldız görünüyor. Bu yıldızlardan en büyüğü Çin Komünist Partisi'ni simgelerken 4 küçük yıldız ise Maoculukta belirlenen 4 sosyal sınıfı simgelemektedir. Evet. Ayrıca paranın basım yılı 1980 tarihi de en alt kısımda yer alıyor. Şimdi ise sizlere paranın ultraviyole ışık altındaki görünüşünü göstermek istiyorum.
Evet, ışığımızı açalım. Evet, şöyle bakarsak diğer paralarda güvenlik önlemleri vardı ama bu parada fazla bir güvenlik önlemi yok. Ön tarafta hiçbir değişiklik yok. Arka tarafını da sizlere göstereyim. Evet, arka tarafında da herhangi bir değişiklik yer almıyor. Bu paranın 2024 yılı çil katalog değeri 1 dolardır. Daha düşük kondisyonlarda olan paralar piyasada daha uygun fiyatlara alıcı bulmaktadır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma destek için abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.